Merhaba.
Merhaba. Nereye gidiyoruz biz bugün? Nereye gidiyoruz?
Ma.
Bilmiyorsun. Hayır, biliyorsun. Elbise. Sana elbise mi alacağız bugün?
Evet.
Veya bakacağız belki. Eğer beğenirsek alacağız, değil mi?
Evet.
Ee, <laughs> sen beğenecek gibi mi düşünüyorsun?
Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Geldik mi? Bakmaya. Ne bakacağız sana? Elbise.
Yaşa.
<laughs> Hadi bakayım, koştur. Koştur, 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 koştur. Koştur, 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 koştur. Ha, burada bebekler var. Bize bebek lazım değil, değil mi? Oo. Aa, daha önce bir sürü, sanki daha az seçenek gibi değil mi Elif?
Evet.
Oo, ama çok güzel şeyler var. Heh. Bakayım. Güzel. Hem dışarıda hem evde. Ay, bu ev için. Ev için çok güzel. Ve inanılmaz ucuz. Ha? on lira sadece. <laughs> Harika. Çok güzel. Yeşil var. Bir de pembe mi var? Elif beğendi mi? Elif. Bak bunlardan alabilirsin. Ha, bir tane ev için sadece. Elbise yerine değil.
Evet.
Hı hı. Den- var mı Elif'in?
Bak güzel.
Bunu mu beğendin? Ben de şunu beğendim Elif, baksana. Bunu daha önce de bakmıştık, hatırlıyor musun? Ama şimdi çok ucuzlamış bak.
Evet. Evet.
beş liraydı, ne olmuş? otuz lira olmuş. Hangisini deniyoruz önce? Onu mu? Hadi deneyin bakalım. Bu lacivert olan çok koyu ya. Hazır mısın? Bakayım. Dur gelme bakalım, gelme. Bekle bakayım orada. Hop. Nasıl? Bence de çok güzel. Harika. Hem de Elif'in sevdiği renk değil mi? Pembe. Ne kadar onun fiyatı? yirmi lira. Fiyatı da çok güzel. Bence ilk, ilk seçenek bu beş altı yaş. Tamam, bence güzel. Sanki biraz büyük gibi ama, değil mi? Tamam, bir onu da deneyelim bakalım da. Bak. Bu, bu hayır, bu şeyi hiç denemeyelim. Koyu renk olanı, tamam mı? Denemeyelim. Bakayım hangisi? Oha. <laughs> İkisini beraber mi yapmışlar? Hiç denemeden alın diyorlar yani. <laughs> Dur, tamam. Ha, siz oradan başka bir tane seçin. Şu benim e, ev için dediklerime on lira on lira onları deneyin. Bir tanesini deneyin yeter. Birini deneyin sadece. Nasıl? Ev için değil mi? Bakayım. Aslında çok pratik. Dön bakayım arkasına Elif. Evet, pratik. <laughs> Prenses. Normal değil mi?
Güzel. Güzel bence, normal. Ye- yeşil denemenize gerek yok değil mi? Aynı mı? beş altı yaş mı, dört beş mi? dört beş.
Beş, altı.
beş altı mı? Bence o büyük olacak. O zaman yeşil hiç denemeyelim. Bu büyük olacak. Onlardan veren o şeyi sarı olan. Evet, birlikte birlikte giydirip birlikte çıkaracağız. Sarı, bak sarı yakışıyor. Elif'in kendisi koyu olduğu için sarı yakışıyor. Çok güzel. Aslında bu on lira olanla aynı bunlar. Sadece deseni farklı bence. Değil mi? Hı hı. Bence de aynı. Bakayım bakayım. Bence olmamış. Şort güzel ama değil mi? Oo, <laughs> kelebek var da.
Kelebek.
Ay bu güzel olmuş da şey ee, tişört güzel olmamış. Ben size söyleyeyim.
Var bu.
E, tamam tişörtün deseni güzel olabilir ama kendisi güzel değil. Böyle askılı ya. Olmamış. Bunu yarım kollu lazım en kötü. Yarım kollu olacak ki bu askılar uysun. Evet bak annenin seçtiği daha güzel. Annenin seçtiği daha güzel. Ama sen beğendin mi şortu?
Evet.
Güzel mi? Pembeyi mi deneyeceksiniz? Deneyin bakalım hadi bir onu da deneyin. Ama şey tişört bunu dene. Evet. dört değil mi bu? dört yaş. Tamam, bunu dene bakalım. Bakayım. Büyük mü şort? Bakayım. Bu tişört güzelmiş değil mi? <laughs> Oy, şort kaç yaş şort? beş mi? altı mı?
Dört beş.
dört beş. Hmm, ne diyorsun Elif? Bence elbiseler daha güzel. Siz bilirsiniz. Sen şort denemek istiyor musun? Oradan başka dene bakayım. İstersen. Sen. Elif anne kotu beğendi kızım. Hı? Pembe deneyeceğiz mi?
Evet.
Ya bence bir değişik deneyin ya. Şu turuncuyu falan deneyin. Her yer pembe, her yer pembe evde. Hayır, pembe istiyorsanız pembe deneyin.
Kırmızı bu.
Kırmızı mı o? Turuncu mu? iki üç yaş yazıyor değil mi? Hayır, İnternetten aldığımızı düşünebiliyor musun? dört beş alacaksın, bu kadar büyük gelecek. Onun için internetten almak hayal ürünü. Tamam deneyin hadi bakalım. <laughs> iki üç yaş. <laughs> Elif. Nasıl, beğendin mi? Ee, ama hepsini birden alamayız biliyorsun. Seçmen lazım. Elbise mi alacağız yoksa bunları mı alacağız? Elbise mi istiyorsun? Bence de elbise. Anne ne diyor?
Jeans şort.
Jeans şort ha? Biliyorum ben anladım. Anne kotu beğendi Elif.
Kutu beğendi. Dön bakayım arkasını. Güzel ama değil mi? Aslında güzel. Bu da güzel. <laughs> Tamam tamam, düşeceksin şimdi dur. Hangisi Elif?
Bu, bu,
Bu, bu. Yoksa o sarıyla lacivert olan mı?
bu.
Onu mu seçtiniz? İyi, tamam. Bence hiç fena değil değil mi? Bir daha denemene gerek var mı? beş altı yaş mı o dört beş yaş mı?
Şort.
beş altı.
А шорт iki, üç.
Şort iki üç. Yani çok dengesiz işte, görüyorsun ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, eğer internetten almış olsaydık mahvolmuştuk. Buraya gelmeden önce internetten alacağız diyorduk. Bu ev için yalnız, böyle dışarıya giderken bunu çok fazla giyemez. O şeyi on lira olanı almayacak mısın?
Olur.
Bence onlardan da alalım. Bakayım hangisi getir? Yeşili mi, turuncuyu mu? Turuncu, ha, bu da on lira. Evde böyle pratik giymek için. Güzel. Hadi Elif çıkar kızım elbiselerini. Bunu alalım. Tamam, bunu aldık. Sadece o. Göster. Göster bakayım. Bunu mu aldık? Bir tane daha anneyi seçelim. Kim? Anne Elsa. Onu mu istiyorsun? Ama anne almıyor onu.
Evet.
Anne beğenmedi galiba Elif bunu. Ha? Peki. Şey güzel değil. Yer, yeri deriz biz. Yeri pek güzel değil. Penyesinde iş yok. Bak bunların penyesi daha iyi.
Evet.
Bak bu da anne Elsa. Bu, bunu istemiyor musun?
Hayır, bu istiyorum.
Bunu istiyor anne. Olmaz. Anne olmaz derse olmaz Elif. Anne olmaz derse bunun alternatifi yoktur.
Ha, bu.
Bu olabilir mi? Anne bu olabilir mi? Bak göster bakayım.
Çok büyük.
Bak bunun büyük de. Buna bakar mısın? Bak belki bunu beğenirsin. Bunun yeri güzel gibi sanki.
Ne?
Bakayım.
Çok büyük.
Evet, bu güzel. Ben beğendim aslında bunu.
Çok büyük. Bak.
Hı hı. Elif bir şey daha buldu. Elif.
А, iki tane yok.
Bunu mu istiyorsun? İki tane olmaz diyor anne. Bu Elif, bu çok manyak bir fiyat bu. otuz beş lira.
Ekşi olmuş.
otuz beş lira yani bunu sadece üzerine Elsa'nın şeyini koydular diye. Bunu bak dur, bunun fotoğrafını çekelim. Bunu dedeye gönderelim, dede alsın bunu, tamam mı? Tamam mı?
Maybe видел? Да тогда она точно будет была
Kızım istersen deneyelim istersen bunu. Denemek istiyor musun? Denemek istiyor musun? Tamam hadi deneyelim bunu da.
Нужно искать. Будем искать. Все на деле один к трем.
Elif çok mutlu oldu.
Я на... так наверх одену.
He?
Так вверх одену.
Burada dene istersen. Böyle deneyi var hiç. Soyunma odasına gitmeye de gerek yok. Saçlar da bozulmuş Elif.
Aa, saçlar bozuldu tamamen. Bakayım Elif. Aa, arkasındaki o alınabiliyor galiba. Şu pelerin alınabiliyor.
А.
Yani hmm. Elif. Kızım inan bana çok basit bir şey bu ya. Vallahi çok basit. Git aynada bak kendine git. Gel gel burada burada burada. Bu tarafta ayna. Gel bak aynada. Nasıl? Beğendin mi? Hadi şunu sırtına tak da bir baksın kendisine. O pelerin de var. Tamam harika. O pelerin olunca otuz beş lira, buna normal. Tamam. Onu mu istiyorsun? Cumartesi günü tamam mı? Elif mayolara bak.
Evet.
Aa, çanta da çok güzelmiş. Göster bakayım.
Bak bu da.
Aa, orada da cüzdanı var küçük. Plaj çantası değil mi? Kaç liraymış bu plaj çantası bakayım?
Bekle. Bak.
yirmi beş lira. Fiyatı da fena değil aslında. Göster bakayım. Çok güzel. O kaç liraymış? Bak göster bakayım, göster bakayım, göster bakayım. otuz lira. Elif bu seninkinin aynısı değil mi?
Etekli çantayı koyduk götürme.
Tamam. Hadi gidiyor muyuz? Hop hop hop. <laughs> Senin saçlar tamamen gitmiş Elif. Elif. Bak ben bunu çok beğendim.
Evet.
Bir tane daha vardı benim beğendiğim. Neredeydi o? Yok bu değil.
Bu da.
Bu da A M Z. Elif bak. Ha, bir de Hello Kitty var burada. Hayır hayır ben burada bir tane daha görmüştüm. Ha şu. Şu, şu nasıl Elif?
Ve
Hangisi daha güzel?
bu.
O mu elindeki mi yoksa?
Bu.
Anneye, anneye söyle bakalım anne ne diyecek.
Oho.
Olur mu dedi buna?
Evet.
Olur mu? Olur mu dedi anne ona?
Evet.
Oo bak bir de bu da bak çok güzel Elif.
Evet bak bu da.
Hepsi çok güzel. Hepsi çok güzel. Hangisi? Annesi yoksa bu mu? Hangisi?
Или хочет пару?
Taçı mı istiyorsun Elif?
Kaçı.
Bak bak.
Güzel.
Ben bunu daha çok beğendim bak.
Ben bu çok.
<laughs> Kim? Güzel.
Deyince hepsi. Hmm, Elif parfüm. Hayır hayır. Şu seninkinin hangisi?
Evet.
Aynısı değil mi? Evet, parfüm yok da parfüm bence gerek de yok Elif. Verdin mi parayı? Hadi aldın mı? Hadi bakalım.
И вон.
Onu şimdi giymek mi istiyorsun hemen?
Да.
İyi hadi bakalım, tamam gel. Buradan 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 buradan. Oo, çok güzel olmuşsun. Bu büyük değil mi Elif? Büyük değil mi? Normal. Ben mi çıkartayım bunu? Durun tamam.
Поэтому.
Hı. Nasıl? Sen evet, sen Elif olacaksın.
Посмотри.
Veya Elsa mi olacaksın? Hop, çok güzel. Bak bakayım. Nasıl, beğendin mi? Bak bakayım bana. Çok güzel. Böyle mi gideceksin şimdi sen eve? <laughs> İyi hadi tamam, böyle git. Kim? Elif. Nereye bay bay? Bir bakayım bakalım sana bir nasıl olmuşsun. Çok güzel. Harika olmuşsun. En çok sen o tacı beğendin galiba, değil mi? Göster bakayım tacını. Hmm. Hadi bay bay yap arkadaşlarına.